Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of.
Merhabalar arkadaşlar, ben Kana Kana Oyundan Samet. Ee, bugün sizlerle birlikte Bandicam'den nasıl oyunun sesini alabileceğinizi göstereceğim. Ee, yapmanız gereken tek şey yani bu. Ee, ayarlara tıklıyoruz, ses ayarlarına geliyoruz. Birinci aygıtı hoparlör, ikinci aygıtı da mikrofon yapıp tamam diyoruz. Sonra e, oyuna geçip e, test ediyoruz arkadaşlar bunu. Bakıyoruz e, şey var mı? Video oluyor mu diye, yani ses oluyor mu diye. Yani bu kadar. İstiyorsanız bir deneyelim bakalım ses geliyor mu? Dungeon Nightmares'te deneyelim. Çünkü ses bayağı çıkıyor ondan. Evet, gör, duyduğunuz gibi şu an e, sesimiz geliyor arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki e, öğretim videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.